Türkiye'de size nasıl hissettiriyor? Böyle bir teknolojiyle karşılaşmak.
Valla gelmesi çok sevindirici. Biliyorsunuz togg da çıktı. Yani o da çıkacak yakında. Tabii bu benim uzun zamandır takip ettiğim bir araçtı. Burada resmi olarak satışa sunulması sevindirici benim açımdan.
Almayı düşünüyor musunuz?
Evet, ben aldım. Bir tane dün sipariş verdim. Hani yakından da görmek istedim bir de. Bence iyi. Hani elektriğe dönmek lazım.
Peki
Beğendim. İyi ki Türkiye'ye geldi Tesla. Çok da beklediğim bir arabaydı. Gayet de beğendim. Yani güzel bir deneyim olacak. Umarım satışlarda başarılı şeyler elde ederler. Hayırlısı diyelim. Hakimim birazcık yani Tesla'ya. O yüzden sıkıntı yok.
Çok büyük ve hani böyle çok araba gibi hissettirmiyor açıkçası. Yani böyle bir çok değişik yani. Bilemedim. <laughs> Bilemiyorum yani. Değişik görünüyor.
Peki bizim de yerli arabamız Togg'la kıyaslarsanız nasıl değerlendirirsiniz?
Togg'a binmedim ben. Yani sadece dışarıdan gördüm, yakından incelemedim. İşte bakacağım ona da.
Lira Sivas faturası gelmiş. 2,5 milyon euro.